Herkese merhaba. Ee, uzun zamandır beklediğim hayat ağacım geldi. Kırmızı turmalin ve sitrin taşından yapılmış. Ee, sizlerle beraber açmak istedim. Çok güzel de bir kutusu var. Gördüğünüz üzere e, hayat ağacı burada. Çok önemli bir sembolü var hayat ağacının. E, gezegenleri de üzerine e, oturtabiliyoruz. Astrolojik olarak bağlantısı da var. Evet, açalım bakalım. İçinden Fatma Ana'nın eli çıktı. Şöyle. Evet, bakıyorum. Buraya e, isteklerimizi yazmamız gerekiyor. Bunu sonradan kullanacağım. Ağacıma bakalım. Evet, turmalin taşı çok önemli. Odaklanmayı artırıyor. E, denge ve uyum sağlıyor. Bakır var burada aralarında. Şöyle açalım. Bunun yanında hormon salgılama sistemimizi dengeliyor turmalin taşı. Ee, kişisel sevgiyle, kuvvetle alakalı. Yani kendi e, gücümüzü arttırması açısından. Ondan sonra e, sitrine baktığımda zaten sitrin e, kötü enerjileri ortadan kaldırıyor. Bakın şu altındaki sitrin taşı. E, işte depresyon gibi kötü e, duygulara iyi geliyor. Aynı zamanda neşe getiriyor. Başarı ve e, bereket, bolluk. Sitrin taşının biraz böyle parayla da alakası var aslında. Sitrin takılar takmak e, bereketi, bolluğu artırabilir. Evet. Hayat ağacım bu şekilde. Bunu daha da düzeltmem lazım. Buraya da e, isteklerimi yazıp altına koyacağım. Bu tarzda bir e, doğal taşlar varsa eğer evinizde, e, tabii ki kiminse o taş sadece onun enerjisinin e, üstünde olması gerekiyor. Yani başkasının e, eli bir şekilde bu taşlara değmemeli.